Selam arkadaşlar, bugün Chainlink yani Link için güncel duruma birlikte bakacağız. Uzun süredir çok fazla ses çıkarmayan Link tarafında aslında grafiğe yakından bakanlar için sessiz ama derin bir hareketlilik var. Fiyat bir süredir dar bir aralıkta gidip geliyor. Ancak bu durağanlık çoğu zaman büyük bir hareketin habercisidir. Çünkü piyasalar genellikle en sakin anlarında yön değiştirir. Son dönemde Link fiyatı yukarı yönlü küçük düzeltmeler yapıyor ama bu hareketlerin arkasında güçlü bir momentum yok. Yani teknik olarak fiyat yükseliyor gibi görünse de bu yükselişlerin kalıcılığı şüpheli. Özellikle on beş dolar ve on altı virgül yetmiş beş dolar arasında ciddi bir direnç alanı oluşmuş durumda. Bu bölgeyi geçemediği sürece yukarı yönlü hareketler sınırlı kalabilir. Ayrıca on yedi nokta altmış beş dolar seviyesi var ki orası adeta piyasanın kırmızı çizgisi. Bu seviyenin üstüne atmadığı sürece Link için yeni bir rally başlıyor diyemeyiz. Grafiği biraz daha detaylı incelediğimizde her yükseliş denemesinde üç dalgalı yapılar görüyoruz. Bu genelde düzeltme yapılarında karşımıza çıkan bir formdur. Yani piyasa her toparlandığında hemen arkasından bir satış dalgası geliyor. Bu da bize gösteriyor ki alıcılar henüz yeterince güçlü değil. Link uzun süredir yön arayışında. Ne tam anlamıyla düşüş trendinde ne de net bir yükseliş trendinde. Bu belirsizlik yatırımcıların sabrını zorlasa da genelde en güzel fırsatlar da bu sessizlik dönemlerinde doğar. Şimdi gelelim olası senaryolara. Eğer Link aşağı yönlü bir hareket yaparsa ilk olarak on üç buçuk dolar civarındaki destek bölgesini test etme ihtimali yüksek. Bu bölge Fibonacci tabanında yetmiş sekiz nokta altı seviyesine denk geliyor. Eğer fiyat burada tutunmayı başarırsa bu alan uzun vadeli bir dip noktası haline gelebilir. Ancak buranın da altına inilirse o zaman gözler seksen sekiz virgül yedi seviyesine çevrilir ve o bölge kırılırsa yeni bir düşüş dalgası başlamış olur. Peki yükseliş için ne gerekiyor? Öncelikle fiyatın on yedi nokta altmış beş doların üzerine çıkması şart. O bölge kırılırsa artık trend dönüşü için ciddi bir sinyalden bahsedebiliriz. Bu durumda hedefler önce yirmi dolar ardından yirmi beş dolar seviyelerine kadar genişleyebilir. Ancak o kırılım gerçekleşmeden mevcut yapı hala düzeltme içinde düzeltme şeklinde ilerliyor. Bu da demek oluyor ki sabırlı davranmak şart. Videoyu burada kısaca bölüyorum arkadaşlar çünkü sizlere bir projeden bahsetmek istiyorum. Projemiz Maxi Doge. Şu an projenin token'ı Maxi ön satış aşamasında. Web sitenin sağ bölümündeki bölümden cüzdan bağla seçeneğini kullanarak dilediğiniz cüzdanı bağlayarak ön satışa katılabilirsiniz. Bir cüzdanınız yoksa ekip sizlerden Best Wallet indirmenizi istiyor. Çünkü projenin Best Wallet'la bir anlaşması bulunuyor.
Ön satışın bu aşaması bittiğinde bir sonraki aşama gelecek ve bu şekilde listelenme gününe kadar devam eden bir süreç bizlerle olacak. Sol bölümde Maxi Doge bin x kaldıraçla işlem yapar, stop loss yoktur, Maxi'nin yükselişini hissedin şeklinde bir slogana yer vermişler. Bu bölümde projenin tokenomiğini inceleyebilirsiniz. Kendilerini bir pizza şeklinde anlatmışlar ve her bölümde farklı bir pizza dilimini resmetmişler. Arzın yüzde yirmi beşi Maxi fonu için ayrılmış durumda. yüzde kırkı pazarlama için ayrılmış durumda. yüzde on beş geliştirme için ayrılmış durumda. yüzde on beş likidite için ayrılmış durumda ve yüzde beşi staking'e ayrılmış durumda. Bu bölümde de yol haritalarını yine bir buzdolabı içerisinde görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an aşama dörde kadar olan bölüm yayınlanmış ve şu an aşama ikideyiz. Önümüzdeki süreçte listelemeler ve daha iyi gelişmeler olacağını söylemişler. Bu bölümde Maxi Doge nasıl satın alınır sorusuna yanıt vermişler. Ben videonun başında nasıl alacağınıza dair bazı bilgileri sizlere verdim. Bir cüzdan bağlamanız gerekiyor. Daha sonrasında alım işleminizi yapabiliyorsunuz. Bu bölümde sıkça sorulan sorulara yer vermişler arkadaşlar. Sizler de aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz. Ve son olarak da staking'den bahsetmek istiyorum. Satın almış olduğunuz Maxi tokenları listeleme gününe kadar ve dilerseniz listeleme gününden sonra da bu bölüm üzerinden stake edebilirsiniz ve yıllık yüzde yüz yirmi ikiye varan A P I değerleriyle kazanç elde edebilirsiniz. Şimdi videomuza geri dönelim.
Hareket ediyor. Yukarı yönlü potansiyel var ama dirençlerin üzerinde kalıcılık sağlayamadığı sürece temkinli olmakta fayda var. Fakat unutmamak lazım, Chainlink geçmişte de defalarca aynı hikayeyi yaşadı. Uzun süre yatay gitti, herkes unuttu, sonra bir anda sert bir yükselişle sahneye geri döndü. Belki de şu an benzer bir dönemin başlangıcındayız. Sonuç olarak Link'in bu fiyat aralığında bir süre daha yön arayışı devam edebilir. Ancak on yedi nokta altmış beş dolar üzeri kapanışlar gelmeye başlarsa o zaman tablo tamamen değişir. Şu anda izlemek, sabırlı kalmak ve hacim artışını beklemek en mantıklı strateji gibi görünüyor. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.